Merhaba arkadaşlar, Sorbil tarafından hazırlanan Python bilgi paketine hoş geldiniz. Bu videomuzda Python için gerekli olan editörlerin kurulumunu ve hangilerinin olduğunu göreceğiz. Python editörlerinin bir arada bulunduğu Anaconda Navigator diye bir dağıtıcı var. Onu bilgisayarımıza kurmamız gerekiyor. Onun için de arama motoruna Anaconda diye yazdığımızda bunu kurabiliyoruz. Tarayıcımıza geliyorum ve buraya Anaconda yazıyorum. İlk siteye giriyorum. Anaconda Navigator tamamen ücretsiz. Herhangi bir şekilde ücret istemeden bilgisayarınıza indirebilirsiniz. Şurada download kısmı var. Sizin Windows işletim sistemine sahip olduğunuzu ve altmış dört bit olduğunu buradan görebiliyor arkadaşlar. Ee, bunu değil de başka versiyonlarını indirmek isterseniz burada Windows için burada, macOS için ve Linux için indirebilirsiniz. Basıyorum ve aşağıya beni götürüyor. Sayfanın aşağısına götürüyor ve altmış dört bit ya da otuz iki bit olduğunu seçerek buradan indirebiliyorsunuz bilgisayarınıza. Bilgisayarınıza indirdiğinizde şu şekilde bir dosya oluşuyor. Bu dosyaya çift tıklayarak biz Anaconda kurulumuna başlayabiliriz. Next, next, next deyip e, Anaconda'yı kolayca kurabilirsiniz. Ben Anaconda'yı daha önce kurduğum için bu aşamada cancel diyorum ve evet tuşuna basıyorum. Anaconda kurulumunu tamamladıktan sonra Anaconda'yı açabilmeniz için başlat menüsünden Anaconda Navigator yazmanız yeterli. Anaconda Navigator'ı yazıyorum ve başlat düğmesine bastığımda Anaconda Navigator bilgisayarımda başlatılacak. Anaconda Navigator başladı. Ee, daha önce bahsettiğim gibi birçok Python editörünün bir arada bulunduğu bir site, sistem, uygulama. Burada Environments kısmında kütüphaneler var. Bu kütüphaneler sizin Anaconda Navigator'ınızda yüklü olan kütüphaneler. Bir de yüklü olmayan kütüphaneler var. Yüklü olmayan kütüphanelerden de eğer herhangi bir kütüphaneyi Anaconda Navigator'a yüklemek isterseniz burada herhangi bir kutucuğu tıklıyorum ve Apply'a bastığımda o kütüphaneyi Anaconda'nıza ekliyor. Learning kısmında Python hakkında bilgilendirileceğiniz sitelerin olduğu yerler var. Mesela Python Tutorial'a tıkladığımda Python ile ilgili kodlara buradan ulaşabiliyorsunuz.
Herhangi bir zaman diliminde eksik kalan bir yön olabilir. Kodlarınız çalışmaz, arama motoruna yazarsınız bulamazsınız. Docs nokta python bu aşamada size yardımcı olacaktır. Bunun gibi birçok kaynağı buradan okuyabilirsiniz. Community kısmında ise Python ile ilgili forum sitelerine ulaşabilirsiniz. Ola ki e, burada da bu kısımda da sorununuz çözülmedi. O zaman forum sitelerinde sizin yazdığınız hatayı oraya yazarak başka insanlar da, başka geliştiriciler de bu hatayla karşılaşmış olabilir. Oradan bunu çözebilirsiniz. Mesela şurayı açıyorum ya da şurayı açayım. Stack Overflow'dan burada bir sürü soru sorulmuş bir konu hakkında. Burada bunlara bakabilirsiniz. Ben tekrar Home kısmına geliyorum ve bilgisayarımda Jupyter Notebook'u kullanacağım. Jupyter Notebook'un altındaki Launch kısmına bastığımızda aşağıda Launch Notebook diyerek sizin Jupyter Notebook'unuzu açacak. Jupyter Notebook bir tarayıcıda açılıyor. Tarayıcı karşınıza geliyor. Tarayıcıdaki e, buradaki ağaç sizin kullanıcınızın bulunduğu yer. Yani ben de şuradan bilgisayarımda C'de kullanıcılarda şu kısım benim o kısmın aynısı. Bu kısma geliyorum. Ben masaüstünü seçiyorum. Masaüstünde Sorbil, Sorbil Python diye bir klasör oluşturmuştum. Bu klasörün içerisine giriyorum. Nasıl klasör oluşturuyorsunuz? Şuradaki New kısmından folder dediğinizde karşınıza bir klasör oluşuyor. Bu klasörü bu şekilde oluşturabilirsiniz. Python kodlarını yazabileceğimiz asıl yer ise Python üç dediğimiz kısım. Python üç kısmına tıkladığımda ben yeni bir sekme açılarak Python kodlarını yazabileceğim editör açılmış oluyor. Yalnız bunu söylemeden önce şunu da söylemem lazım. Ola ki kapattınız ve Anaconda Navigator'ı da kapattınız. Biz Jupyter Notebook'u açmamız için sürekli Anaconda'yı çalıştırmamıza gerek yok. Anaconda hem yorucu, e, hantal işlemlerinizi yavaşlatabilir. Yani Anaconda'yı kurduğumuz zaman bu Jupyter Notebook için yetiyor. Tekrar Anaconda'yı e, Jupyter Notebook'u çalıştırmak için Anaconda'yı çalıştırmamıza gerek yok.
Nasıl yapacağız o zaman? Başlat menüsüne gelip de Jupyter Notebook diye yazdığımda benim karşıma tekrar Jupyter Notebook açılıyor bir süre sonra. Açıldı. Ola ki tekrar açılmadı. Şu yazılar geldi. Bu yazılar geldikten sonra eğer açılmazsa şuradaki yollardan bir tanesine, yani bu, şu, şu yol ya da bu yol. Bu yollardan bir tanesini kontrol C ile kopyalayıp siz e, tarayıcınıza gelip bunu yapıştırdığınızda tekrar sizin Jupyter Notebook'unuz açılmış oluyor. Tekrar geliyorum Sorbil Python'ın içerisine. Demin bir dosya oluşturmuştum. O dosya otomatik olarak buraya geldi. Bunu tıkladığımda ben Python kodlarını yazabileceğim editöre ulaşmış oldum. Bu ismi şuradan değiştirebiliyorsunuz. Buraya tıkladığımda, deneme yazdığımda bu isim direkt otomatik olarak değişmiş oluyor. Deneme nokta I P Y N D. Satırlarımıza kodlarımızı yazabiliyoruz. Mesela print merhaba diye yazalım. Bu kodu çalıştırabilmemiz için şuradaki run butonuna basıyoruz. Ya da klavyenize gelip Shift Enter tuşlarına bastığınızda da bu kod çalışmış oluyor. Kısa yolu Shift ve Enter. Bu boşuna Run'a tıklamakla uğraşmayalım. Buraya yeni satırlar ekleyebiliyoruz. Ya da var olan satırları buradan silebiliyoruz. Ya da seçtiğimiz satır yanında yeşil çizgi şeklinde gelecektir. Bu satırı kopyalayabiliyoruz. Başka bir yere yapıştırabiliyoruz. Mesela bir kod daha yazalım. Print dört artı üç. Shift ve Enter tuşuyla bastığımda bu çalışıyor. Ben bu satırı yukarı taşımak istiyorum. Yani en başa taşımak istiyorum. Ne yapmam gerekiyor? Şuradaki ok işaretlerine basarak bunu aşağı yukarı taşıyabiliyorsunuz. Yerlerini değiştirebiliyorsunuz. Satırın yanında L N yazar. Line adı altında satır demek. Bu satırın köşeli parantez içerisinde eğer bir boşluk varsa bu satırın çalıştırılmadığı anlamına geliyor. Eğer içerisinde sayısal dilimler varsa bu da satırın çalıştırıldığı anlamına geliyor. Biz bu satırları açıklama satırı haline de dönüştürebiliyorsunuz. Mesela print komutu yazdırma komutudur. Ben bunu açıklama satırı haline getirdiğimde şuradan Markdown'a bastığımda açıklama satırı haline geliyor. Açıklama satırlarında L N yazmaz. Açıklama satırı olduğunu buradan anlayabilirsiniz. Ve Shift Enter tuşlarına da aynı zamanda basabilirsiniz. Shift Enter tuşuna bastığımızda açıklama satırı haline gelir. Tekrar burada bir düzenleme yapmak istediğinizde tekrar iki kere buraya tıkladığınızda tekrar yazabilirsiniz burada.
Açıklama satırını sadece buraya yazmayız. Mesela ben kodu yazdım. Print beş artı iki diye kodu yazdım. Ve bunun yanına diyez işareti koyarak da hem kod çalışır hem açıklama satırınız burada kalabilir. İki sayıyı toplar diye bir şey yazalım. Shift Enter'a bastığımda hem açıklama satırı burada hem de kodumuz burada, bu çalışır. Yazdığınız kodlar otomatik olarak kaydedilir bir süre sonra. Ola ki kaydedilmedi. Buradan anlarsınız unsaved changes yazdığında. Bunu kaydetmek istediğinizde şuradaki kaydet tuşuna bastığınızda otomatik olarak buraya kaydedilir. Evet arkadaşlar, önümüzdeki bilgi kısmında görüşmek üzere. Hoşçakalın.